Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmeden evvel hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Şimdi geçelim videomuza. Bilce Akalay'dan hava karakteriyle muhteşem görüntüler geldi. Ben de sizler için videomu da düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşçakalın.